Otobüs <laughs> uçağın 45 dakika rötarından sonra uçağa geldik ve bekliyoruz.
Donduk ama ya.
Priştine yolculuğu burada başlıyor. Kosova'ya geldik. Gidiyoruz.
Evet, güzel bir uçuştu. Tebrik ediyorum. Türk pilotlarına buradan selam olsun.
Evet.
Onu da sen ben anlamadım dediğini de
Kanka adam gülümsedi.
Şimdi
anlamamışlar.
Oğlum bak adam benle tuvalette kendi diliyle konuştu. Anlamadım dedim sadece. Ama Tahsin mükemmel İngilizcesiyle "I don't never come" dedi.
Ya beni hemen fişlediler ya. Fişlendim ben.
her neyse şimdi biz otobüs 11.50 demiş. 1 saat 10 dakika var. Beklememek için otostopa gidiyoruz. Çünkü taksi 25 euro. Bakalım ne bulabilecek miyiz? 3 erkeği alacaklar mı? Göreceğiz.
En azından yalan söylememiş olalım oğlum.
Şimdi direkt orada beklerken hemen birisi otostopla aldı bizi ve Kosova şehir merkezine getirdi. Pardon, Priştine şehir merkezine getirdi. Böyle bir yerdeyiz.
Biz bir şeyde bile bulunmadık. Bir atılımda bile bulunmadık. Adam
Evet, hiç
Adamlar direkt kendisi geldi
direkt aldı.
denemedik bile.
ya.
Direkt aldılar bizi.
5 dilde konuştuk. Sırpça, Türkçe, İngilizce,
Almanca, evet Almanca.
Anlaşmak için.
Almanca.
Adam Almanya'dan gelmişler. Almanca konuştuk. Konuşmaya çalıştık. Güzeldi.
Olmadı.
Başarılıydı, başarılıydı.
Sırpçadan devam. O da olmadı.
Yani evet,
Türkçeden devam.
Türkçe.
yol tayininde birkaç tane Sırpça kelime öğrenmiştik.
İngilizce.
Arkadaşım sağ olsun öğretmişti bana bir şeyler. Şimdi onu kullandık. Güzel yaptık ya, geldik. Şimdi Rahibe Teresa Kilisesi falan var burada. Şimdi bu kütüphanenin yanından gidiyoruz. Bu şehir kütüphanesi tarzı bir şey. Podgorica, bu Montenegro'nun başkentine otobüs arayacağız. Var mı yok mu hiç fikrimiz yok. Şimdi o yüzden oraya gidiyoruz. Bakalım. Şimdi bir süredir neye bakıyorduk ya biz? Ha.
Tren.
<laughs> Tren, otobüs artık ne olursa Karadağ'a geçebilirim diye bakıyorduk. Hiçbirisi bu saatte yok. Gece 11 gibi var. İşte öyle şu an yürüyoruz. Trene bakacağız. Otobüslerde yoktu yani.
Seni anlıyorum ya.
Böyle bir yoldan gidiyoruz o trene.
Merhabalar arkadaşlar. Burak Minecraft'tan yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Kerem'in bulduğu tren istasyonunu gösterebilir misin rica etsem senden?
Oğlum gayet tren istasyonu işte. Offline haritalarda bu kadar.
Kanka şu haritaları sil, hemen sil.
Offline haritalarda bu kadar.
Bir daha da açma.
Bugün geldi. Yani olduğuna inanmıyorduk zaten de. Böyle bir yerde beklememiştik. Kötü oldu ya. Şimdi aynı şekilde geri yürüyoruz. 15 euro alalım ya.
Yürümüyoruz hiç. Oradan kompa sıkma kanka.
Vereceğiz abi. Buraya baksana şu tren istasyonu.
Düz yola bağlanıyoruz. Meydana çıkacağız.
Ya bulduğun tren istasyonuna şimdi var ya.
Evet.
Abi bu adama kim haritacılık görevini verdi?
Sinirlendim şimdi ya buraya. Şimdi geldik burada paraları verip Ulcinj'e bilet alacağız. Kaza oluyor orada. <laughs> Gidebilirsek artık.
Oğlum kimse de kimse yok. Niye sessiz konuşuyorsunuz? Respect.
Bayağı güzel bir kilise. Yani burası. Şimdi Mother Teresa'nın çan kısmına çıktık. Kosova'nın üstten bir görünümü. Kiliseden sonra güzelim Priştine'mizin merkezine doğru geliyoruz.
Amen Allah. <laughs> Zaten çok da bir yere değişmiyoruz.
Burası, evet hemen gösteriyorum.
İki adım gidiyoruz. Merkeze iki adım gidiyoruz, dışarıdayız.
Priştine merkezi. Yani böyle bir yer. Ben Priştine hakkında pek yorum yapmak istemiyorum.
Pek bir şey beklemeyin.
Priştine milliyetçisi varsa
Priştine yapılan bu ayrımcılığı kabul etmiyorum. Priştine güzel bir yer.
evet. Yani Sırbistan burayı almak istemesini pek anlamıyorum. Yani kalabilir bence. <laughs> Çok gerek yok gibi.
Adam Sırbistan Kosova Savaşı'na bile konferans veriyor ya.
<laughs> Yani.
<laughs> Siyasi gönderme var abi. Kaldırın videoyu.
Sarı dolar yedi video.
Evet. Hadi bakalım biz dolaşalım biraz burada.
Kendisi de hala hep beraber yaptı diyor.
İsmet Adalar nerede yok. Fevzi Ordu nerede yok. Hemen belki hatırlar.
Niye sokaklar?
Çok yani böyle bir sanat gösterisine denk geldiğimiz için çok mutluyuz.
Buradan şişim getiriyor ama bu sanat gösterisi.
Çişini götürüyormuş. <laughs>
Sakıncalı. Hayat tutuyor.
Mükemmel. Artırıp azaltmalı şey.
Yemek yemek için Liburnia diye bir restoranta geldik. Klasik. Çok güzel olduğunu düşündüğüm bir yer.
Güzel.
Hello. Tahsin Bey. Şimdi burada fotoğraf çekmiyordum ama.
Video mu çekiyorum?
<laughs> Şimdi burada yemek seçeceğiz.
Poz verdim boşa.
Köfteler nerede abi?
Sipariş ettiğimiz yemekler geldi. Şöyle yer. Mekan zaten kendi başına mükemmel. Bu 7 euro, şu 6,5 euro, bu 3 euro falan. Bunlar da 1,5 euro. Rakıya 1 euro. <laughs> Güzel bir mekan ya. Biz şimdi yemek oldu.
Şey mi yükselik acaba?
Yemeği de yedik. Tekrardan şehir merkezi sayılabilecek olan yere geldik. Burada ne yapacağız biz burada?
Bu arada aşırı şekilde orayı öneriyorum. Gerçekten çok güzel bir yerdi.
Evet, Liburnia çok güzel.
Kaliteli.
Ya her şeyi yedik. Her şeyi değil, istediğimiz şeyleri aldık. Total 21 euro geldi hesap. 3 kişi için gayet idealdi.
Gayet.
Güzel yani. Şimdi nereye gidiyoruz biz?
Bilmiyorum. Çıktık gene Priştine sokaklarındayız yine.
İnan bilmiyorum. Gene dolaşıyoruz bir yerlere.
Gidiyoruz bir yerlere. Hadi bakalım. Şimdi <laughs> yani
Yorgunuz, ölüyoruz.
Samanyolu'da geçiyoruz ya.
<laughs> ya şerefsiz.
Flash TV destekli.
Her neyse şimdi bayağıdır bekliyoruz. Saat 11'e kadar vakit geçirmeye çalışıyoruz. Burada kahve mavi aldık. Fiyatlar iyi ya. Şu 1.60 euro falandı. İşte yani öyle okey fiyatlar. Güzel bir mekandayız. Bakalım. Karadağ'a geçmek için son saatler diyelim. Gecenin köründe Karadağ'da olacağız. Bugünlük Kosova'dan bu kadar diyelim. Bakalım. Hadi görüşürüz.
Oğlum bu gündüz geçtiğimiz yol değil mi ya?
Evet. Otobüs bekliyoruz bayağıdır. Ve az önce saat 10'daydı ve kalktı dediler. Biz bir tutuştuk. Ama 11'deymiş. İnşallah 11'dedir. Yani bekliyoruz böyle saçma bir yerde. Bakalım. Şimdi bir otobüse bindik. Terminalden. Otobüs şu an kalkması gerekiyor. Sanırım birkaç dakika geç kalkacak. Ulcinj'e 5 saat ya da 4 saat sürecekmiş. Gece 4-3 gibi oradayız. Tahsin uyudu bile. Burada kendi uyuyor. Şimdi sınırdayız. Yani sınıra yakın bir yerdeyiz. Kosova Arnavutluk sınırına yakın bir yerdeyiz.
Prizren'deyiz.
Böyle.
Bekliyoruz. Bakalım daha ne kadar yol sürecek ve nasıl sürecek. Bu adam uyudu ama ben uyumadım.
Abi 1.92 olmanın zararı bu.
Sığmıyorum. Hiçbir yere, hiçbir şekilde sığmıyorum koltuklara. O yüzden bok gibi geçiyor yolculuk. Yine durduk. Bu sefer Karadağ sınırındayız yani. Arnavutluk'tan Karadağ şu an 100 kilometre falan kaldı. Bekliyoruz otobüsün kalkmasını. Bakalım otobüsümüz. Geldik. Karadağ'dayız. Ulcinj'deyiz. Saat tam 5. Hava çok sıcak yani. Ben üstümde şu an gömlek var da hava çok sıcak yani. Akşam oldu halde 30 derece.